Merhaba arkadaşlar. 2024 YDS Arapça sınavının 6. sorusunu çözeceğiz. Hemen başlayalım. En-nebatatul hadra'u ri'atut tabi'ati li'enneha tuhallisuha min gazi thani oksidil karboni ve nokta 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 el oksijini. Evet. En-nebatatul hadra'u burası bir sıfat tamlaması arkadaşlar, müptedamızdır. Burası öznemizdir. Müpteda. En-nebatatul hadra'u. Yeşil bitkiler. Ri'atut tabiati ise burası da bir isim tamlaması, haberi oluyor. En-nebatatul hadra'u ri'atut tabiati burası haberdir. Li'enneha burası neden sebep bildiren kalıp ifade, bağlaç. Neden sebep bildiren bağlaçtır arkadaşlar. Yani neden doğanın akciğerleridir? Yeşil bitkiler neden doğanın akciğerleridir? Çünkü tuhallisuha, bu tuhallisunun içinde arkadaşlar hiye zamiri vardır. Hiye zamiri nereye dönüyor? Ennebatata dönüyor. Yeşil bitkilere dönüyor. Bu ha zamiri ise bu da ennebatata dönüyor. Evet. Li'enneha çünkü yeşil bitkiler, tuhallisuha bu ha zamiri ise tabiata dönüyor. Evet. Çünkü bu yeşil bitkiler tuhallisuha doğayı kurtarıyor. Hallasa yuhallisu tahlis min denden kurtarmak. Tuhallisuha doğayı kurtarır. Min gazi sani oksidil karbon karbondioksit gazından kurtarıyor onu ve nokta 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 oksijen oksijenle ilgili bir eylem yapıyor. Çünkü şıklara baktığımız zaman şıklarımız hepsi bir eylem. Yani hepsi bir fiildir. Dolayısıyla oksijeni ne yapıyor? Oksijeni artık şıklara göre cevap vereceğiz. Tekrar söylüyorum. En-nebatatul hadra'u yeşil bitkiler ri'atut tabiati doğanın akciğerleridir. Çünkü li'enneha çünkü tuhallisuha min gazi sani oksidil karbon çünkü onu karbondioksit gazından kurtarıyor ve nokta nokta el oksijeni. Şıklara hemen bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu şıklara bakalım, hepsi fiillerdir değil mi? Bu fiillerin içinde hiye zamirleri vardır. Bunlar hepsi yeşil bitkilere, ennebatatul hadraya dönmektedir. Bu ha zamirleri ise doğaya dönüyor. Ona göre anlam oluşacak. Evet.
Dedik ki onu karbondioksit gazından kurtarıyor, arındırıyor ve tub'iduha eb'ade yub'idu ib'ad an arkadaşlar. Bu da uzaklaştırmak. Ve tub'iduha anil oksijen. Onu oksijenden uzaklaştırıyor. Ve tub'iduha yani doğayı oksijenden uzaklaştırıyor. Halbuki biz olumlu bir şey söyledik. Dedik ki doğanın akciğerleridir yeşil bitkiler. Onun sebebini de söyledik, nedenini de söyledik. Çünkü onu karbondioksit gazından kurtardığını söyledik. Onun için bu olumlu bir şeydir. Yani oksijen olumlu bir kavramdır. Dolayısıyla ona oksijen sağlaması lazım gibi bir eylem çıkması lazım burada. Evet. Ve tubiduha bu tam tersini söylüyor. Onu oksijenden uzaklaştırıyor diyor. Bu olmaz. Yani onu karbondioksit gazından kurtarıyorsa ona oksijen vermesi lazım. Onu oksijenden uzaklaştırması lazım değil. Ve tuzevviduha zevvede yuzevvidu tezvid arkadaşlar bi sağlamak. Ve tuzevviduha ona sağlamaktadır. Yani yeşil bitkiler doğaya sağlamaktadır. Neyi? El oksijen, ona oksijeni sağlamaktadır. Bu güzel. Yani hem onu karbondioksit gazından kurtarıyor, bir de ona oksijen sağlıyor, sağlamaktadır. Bu güzel. Bu iyi duruyor. Tec'aluha ceale yec'alu fi arkadaşlar. Bu da ve tec'aluha yeşil bitkiler onu oksijene kılıyor gibi, içine koyuyor gibi bir anlam çıkıyor. Bu zaten biraz uygun düşmez buraya. Yani yeşil bitkiler doğayı oksijenin içine koyuyor gibi bir anlam çıkıyor. Bu olmaz. İstamele yestamilu istimal li için kullanmak. İçin kullanmak. Bu da olmaz arkadaşlar. Yani doğayı oksijen için kullanıyor. Bu mantık açısından da olmuyor zaten. Yani yeşil bitkiler kullanamaz bir kere. Yani doğayı oksijen için kullanamaz. Bunu da eliyoruz arkadaşlar. Alece yualicu mualece tualicuha yani yeşil bitkiler ne yapıyor? Tedavi ediyor ya da düzeltiyor diyebiliriz. Alece yualicu mualece normalde aslı tedavi etmek ya da düzeltmek diyebiliriz. Burada tualicuha yeşil bitkiler tedavi ediyor ya da düzeltiyor. Ha doğayı minel oksijen oksijenden düzeltiyor gibi bir şey, bir anlam çıkıyor. Bu da olmaz. Yani kısacası bu fiiller buraya uygun değildir. Sadece zevvede sağlamak, yani ona oksijen sağlıyor. Fiili tek kalıyor elimizde. Beş şıkkı kalıyor kısacası. Bu beş şıkkı tam bu boşluğa gelebilecek en uygun şıktır. Çünkü hem onu Karbondioksit gazından arındırıyor, kurtarıyor. Bir de ona oksijen sağlıyor. Sağlamak fiili burada tam oturacak bir fiilimizdir, bir eylemimizdir. Dolayısıyla cevabımız B'dir.